Açtın mı kamerayı?
Açık açık.
Emin misin?
Abi burada kaç kaç kaç, arkanda Emrah. Emrah kaç.
Bu ne?
Emrah kaç.
Allah!
<laughs> Emrah.
Abi beklesenize beni. Ayıp, ayıpla, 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 ayıpla.
<laughs> Ben gidiyorum Emrah. <laughs> Kapat kapıyı, kapat kapat kapat.
Yaptım. Zorluk amatör. Ah, tam bize göre.
<laughs>
3 yatak odası ve bir bodrumu olan küçük bir ev. Buraya giden son ekipten asla haber alınamadı. Bu işi bitirmek size kaldı. Olabildiğince çabuk oraya gidin ve hayalet temizleme ekibi için kanıt toplayın. Varlığınızda daha fazla bilgiye sahip olacağız. Vardığınızdaymış. Varlığınız ne ama? Ev büyüklüğü küçük. Ekipman gerek yok. Bilmem ne. İşi kabul ediyorum.
Et bakalım.
Hadi bakayım. Hazır. Hazır diyeyim.
Dedik.
Ha.
Yok, bu 5 dakika.
Geldim sonunda.
Ama mallar geldi. Ama kaçar tane? Birer tane mi?
Ben kamerayı aldım.
Kamerayı sen al. UAV'yi sen al. Ben şunu alacağım abi.
Telsiz de aldım.
Şu kamera ne işe yarıyor?
Radyo bu arada.
O fotoğraf çekiyor.
Aynen.
5 tane hakkım var.
Ben defteri de aldım. Defteri kim aldı?
Ben ışık aldım.
Ben
O zaman kamerayı da ben aldım.
mor ışık aldım ve
Yok, kamera bende, fatura makinesi sende Emrah şu anda. Evin anahtarını da aldım.
Fotoğraf makinesi... Sende sadece ışık mı? Konuşma zımbırtısı var.
radyo var.
Tamam.
Bir de mavi ışık.
Bende defter, fotoğraf makinesi bir de şey var.
Hadi gidelim.
Hayalet bulma şey.
Yine 1 2 3. Aha.
Zenci önden gitsin.
<laughs>
Niye özürlü gibi yürüyoruz bu arada? Shift'e basınca koşuyormuş sözde ama hiç.
Akıl sağlığı yerinde bir adam.
Abi basılı tutarak şey yapıyorsunuz. Işıkları açın abi. Işıkları açın gördüğünüz. Hangi tuşla açıyorduk şeyi ya? Ampulü? Ha, T mi?
Sağ galiba.
Normal tıklayarak.
Telefona bakmayın. Gelin bu tarafa. Ayrılmayın oğlum birbirinizden, manyaklar.
Niye oğlum? Ne olacak sanki? Alt üstü küçücük bir Casper değil mi?
Neyse 5 dakika ayrılma. Küçücük değil galiba. Burada burada.
Uçuyor. Nerede?
Mutfakta. 2. 2 şu anda.
Mutfakta mı?
Mutfaktaydı, gitti.
Aşağıya gel. Geliyor mu?
Geliyor.
Oğlum telefon. Kapıyı adam akıllı açsanıza ya.
Emrah aşağıya geldin mi?
Geldim.
Geç, ileri git.
Yok burada bir şey.
Yok mu? Hadi görüşürüz.
Burası temiz.
Ya!
Oğlum şeyi nasıl açıyoruz ya feneri?
<laughs>
Bir tuşu vardı onun.
Sağ tıkla abi, sağ tıkla.
T ile, T ile.
T değil mi? Yok abi.
Ama T fener bende, o yüzden açılıyor abi. Sizdekiler o kadar küçük bir ışık.
2 2 2 burada burada.
Burada mı?
Buradaydı şimdi.
Abi şeyi kamerayı bıraktım.
Yine
Buraya. Kamyona geri dönüyorum şimdi. Bakalım be. Kamera bir şey yakalayacak.
yine burada abi bak 2 yanıyor.
Şuraya gel abi, şuraya gel. Açamıyorum kapıyı.
Aa burada da kapı var. Buraya bak. Emrah.
Burada.
Bu içerideki yerde olabilir mi?
Evet abi burada. Burası. Burası.
Burası mı?
Burada yanıyor. 2 yanıyor. Ne vardı bize?
Gel az daha girelim.
Ama mutfakta gösteriyor ya.
İçerisi mutfak mı, emin misin?
Mutfak mutfak. Mutfak abi.
Tam.
Defteri atayım mı yere? Ben fotoğraf makinesi bende.
Defteri at. Ben şeyi bıraktım. Abi dur şunu şöyle bir yönünü belirleyelim.
Şuraya bıraktım defteri.
Ya Allah'ım. <laughs>
G'ye mi?
Tamam kamerayı koydum. Dönüyorum abi şeye.
Benim ışığım açılmıyor. Şu an burada değil.
Işığı açabilmek için el fenerinin olması lazım. Kamyona...
Aa, şimdi de burayı gösteriyor.
Nereye?
Yo, hala mutfak.
Tamam ışıkları kapatalım abi. Gel.
5 5 burada 5. Burada 5.
5 mi?
Nerede?
Allah!
5. Burası 5 şu an. Gitti.
Burası mı? Neresi?
Burası abi, burası 5. Burası ve defteri al gel.
Aa dur dur bir şey geçti kameranın önünden. Aynen.
Allahsız.
Abi şuraya bırakıyorum kamerayı. Bak burası tam görecek şimdi onu.
Buraya bıraktım. Yere defteri bırakamadım. Bir dakika.
Bir de o tahtayı bulmamız lazım bizim.
Konuşuyor mu?
Şey tahtasını, Ojo tahtasını bulduk mu?
Gel gel sen garaja gel. Ozan tek takılsın.
Ghost, give us a sign.
Aha kemik buldum burada.
Kemiği al. Ne işe yarıyor bilmiyorum da. Board yok abi. Kesin oluyor muymuş her yerde?
Abi board olması lazım. Buldum ben board'u. Tamam.
Nerede?
Burada.
Bu kapı niye açılıyor?
Hayalet yok oldu.
Şimdi neredeydi? Abi en çok gelen yer.
Şurada şurada. Ara katta.
Burası mı?
Burada gözükmüştü de.
Soralım.
Konuş bakalım şimdi bunun yanında.
Ghost, where are you?
Gelirse.
Allah.
2
Aha bekle bekle bekle.
K. L.
4 oldu.
Kitchen diyor galiba.
Kitchen, kitchen'da abi, kitchen kitchen. Kitchen'da. Aha burada gördüm abi yine. Kamera yine beyaz oldu.
Nerede gördün oğlum?
Kamerada beyaz bir şey oluyor. Tamam kitchen'daymış bu.
Kamerayı abi kamerayı şuraya kur.
Bak tam şuradan itibaren görebileceğiz onu.
Köşeye kur. Köşeye kur. Şeyden bakacağız.
Ghost.
Işığı söndürüyor.
How old are you? Aha söylüyor.
5 oldu.
70 yaşındaymış. Yo, 75 yaşında.
El izi var mı bakıyorum.
Defterimiz nerede?
Yok. Defter içeride.
Aa deftere, abi deftere semboller gelmiş bak.
Aa tamam. Kamyona dur günlüğe mi yazıyorduk?
Günlüğe yazıyoruz.
Nasıl yazacağız onu?
J'ye bas abi.
J'ye pardon.
EMF 5 level olmuştu değil mi abi?
Kanıtlarımız var.
Evet.
Evet evet. Kanıt. EMF 5. Parmak izi yok. Hayalet küresine bakacağız abi. Dondurucu soğuk yok. Şey var. Defter nerede?
Defter burada.
Hayalet yazı.
Bak burada.
Revenant Shade Oni.
Başka ne var?
Revenant Shade Oni abi. Abi ben şeye gidelim kamyona. Kamerayı kurdunuz değil mi? Açtın mı kamerayı?
Açık açık.
Emin misin?
Abi burada burada, kaç kaç kaç, arkanda Emrah.
Evet.
Bu ne?
Emrah kaç. Emrah kaç.
Allah!
<laughs> Emrah.
Abi beklesenize beni. Ayıp, ayıpla, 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 ayıpla.
<laughs> Ben gidiyorum Emrah. <laughs> Kapat kapıyı, kapat kapat kapat.
<laughs> Yaptım şimdi. Allah! Oğlum açsanıza. Açın lan manyaklar. Lan kusmuk yapıyor. Şerefsizler.
<chuckles>
Abi böyle oynarsanız ben giderim altıma sıçtım ya.
<laughs> Emrah'ın akıl sağlığına bakıyoruz. Abi %100 yalnız, bu nasıl oluyor?
Abi bir şey diyeceğim.
Benim niye düştü ya?
Senin kurduğun kameraya tüküreyim. Şuna bak.
<chuckles>
<laughs>
Gece görüşü. Var mı hayalet küre?
Soralım mı bir?
Biraz izleyelim bakalım.
Yo.
Bu nasıl bir kamera kurma?
Abi net gördü. Kapının oradan geldi işte buraya doğru. Net gözükmesi lazım orada.
Ben niye göremiyorum ya? Benim arkamda çıktı.
Ben siyah bir şey gördüm ama.
Niye o kadar ışık oldu?
Ghost, show yourself.
Işıkları kapattık mı evin içinde?
Telsizi orada bıraktın mı?
Evet, telsiz orada. Ghost, show yourself. Eyvah.
Gel gel Ozan.
Aa gittiniz mi lan?
Görüyor musunuz beni?
Beni ki bak. Beni buraya bırak.
Emrah gel birlikte gidelim. Emrah gel gel, yalnız bırakma beni.
Kamerada görünüyor muyum?
<chuckles>
<laughs> Bak <laughs> aşağı kapıyı.
Gel gel. Mary Anderson diye bağır bakayım içeride ne yapıyor.
Mary Anderson.
Hayır, hayır. Kızacak.
Answer me falan de.
Abi ışığı açık bırakmışız ama bak, ışık açık olursa gözükmez. Bak şimdi adım adım kapatıp ilerleyeceğiz birlikte.
Evet.
Sakın arkamdan kapatmayın. Kapatıyorum ışığı.
O da korkuyor demek ki. Kapat. Telsizi al. Konuş.
Ben mi alayım? Tamam. O zaman şey attım.
Biriniz alsın işte. Show yourself falan de.
Are you close?
Mary Anderson.
Gece şeyini attım.
Abi
Telsiz nerede?
Aha.
Ne oluyor oğlum? Bu niye yanıyor? Burada abi 2.
Can you talk?
Yaklaşıyor.
Can you talk? Can we help? Is anything wrong?
Give us falan de.
Should we leave?
Ana.
Yes dedi abi. Yes dedi.
Ne dedin de?
Yo yo, çıkma çıkma çıkma.
Abi ayrıl.
Show yourself de.
Show yourself. Show yourself. Here dedi abi, kapı hareket etti.
Here.
<laughs> Abi geliyor musunuz arkamdan? Kaçmayın. Nereye gidiyoruz?
Hayır hayır gel.
<laughs> Abi niye geri gidiyoruz? Gelsene şuraya. <laughs> Gir önden gir.
<laughs>
Gir.
Defteri alma oğlum. Defteri niye bırak?
Garaja git. Garaja. Garaja git.
Here nere?
Şşş.
Aşağı bakın da defteri alalım. Mary Anderson'dan erkek sesi mi çıkıyor?
Are you here?
<chuckles> Harbi ha.
Should we leave?
Aa, anahtar buldum.
Show yourself de.
Can we help?
Al.
Is anything wrong? What do you want? Why are you here?
Ben de ışık yokken nasıl çekeceğim hayali? Aa, kapı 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 kapı.
Do you want to hurt us?
Kapıyı ters çevirdi. Parmak izi var mı? Bak bak, kapının koluna bak.
Aynen aynen.
Yok ki.
Are you angry?
Görünmüyor değil mi? Size görünmüyor.
Do you want us here? Can we help?
Oğlum bu gölge mi lan? Ha, gölgeymiş.
What should we do? Abi burada. Bak fenerime bak.
Nereden biliyor?
Abi benim şarjım bitti. Bunun pili bitiyor. Aa!
Aa burada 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 burada, çek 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 çek.
Göremiyorum.
Burada burada burada. Çektin mi?
Çektim çektim çektim. Kaç kaç kaç.
Aa kaç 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 kaç. Geliyorsunuz değil mi arkamdan?
Öldü öldü.
Ki... Hakkı neredesin?
Öldüm ben.
Hakkın rahmetine.
Aa, kaç.
Abi fotoğrafı yok. Oy. <chuckles>
Tamam. <laughs> Hadi bitti.
Ne ki bu şimdi? Kamera niye burada?
Dur, değiştir onu. Aa bu kamera çekmedi doğal olarak. Senin elindeki fotoğraf makinesi, ona bak.
Abi fotoğraf makinesinde var. J'ye bas. Fotoğraflarda gözüküyor mu? Evet. Gördün mü?
Göremedim. Sadece şeyi çekmişsin. <laughs>
Abi kapının Hakkı'nın arkasına bakar mısın?
Hakkı. Bakıyorum ama
Suratına bak kadının.
Şimdi peki şey ne abi? Bu yaratık ne?
Şimdi o yaratığı geçtim. Hakkı'nın itemları içeride kaldı. Sende ışık var. Bende yok. Onları, itemları almamız lazım abi.
Tamam gidip alabilirsin. Al sana el fenerini vereyim abi. Buyur. <laughs>
Ver el fenerini, tamam. Buradan izle beni.
Elindeki şeyi bırak bu arada. Kaybetme o.
Yok, o kaybolmaz da.
O ölürsen.
Akıl sağlığım benim yüksek. Ben itemları alıp çıkacağım abi. Bunun ne olduğunu belirleyemedik hala yalnız. Itemları alıp çıkacağım Revenant. Oni. Beni ayar etme.
Aha.
Defterimiz nerede?
Sağdaki odadaydı. <laughs>
Bunları alın dedim size. Almadınız. <laughs> Duyamadınız mı lan?
Yok. Senin ayar yapman gerekiyor. Abi şimdi birinci
Oo.
kanadımız ne? EMF 5 level değil mi? 5'e kadar çıkmıştı.
Evet, hayalet yazısı ve ruh telsizi işte.
Hayalet yarısı mı? Tamam.
Evet.
Diye üçüncüsü de <clears throat> İngilizce ne oluyor?
Ruh telsizi. Neler var? Spirit Box olması lazım.
Spirit Box mı?
Hı hı.
Tamam. Şeyde o ne değil mi?
Evet.
Kapatıyoruz, gidiyoruz.
Kapatıyorum.
<clears throat> Tamamdır. Hadi gidelim.
Bir kayıp verdik ama. Başardık.
<chuckles> Ben yanınızdayım abi, görmüyor musun?
Ses çıktı mı? Nasıl yanımızdasın?
Evet.
Hayır.
Ben o zaman hayalet olarak falan devam ettim herhalde.
Evet, hayalet olarak yanımızdasın.
Aa, bir tane daha musallat oldu başımıza.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
<chuckles>
Evet. Oyun takıldı. Yeniden başlatınca düzeldi. Görevi tamamladığımız için bize birinci görevden 10 dolar, üçüncü görevden 10 dolar, fotodan 20 dolar, kemik bulduğum için de 10 dolar, toplamda 50 dolar para kazandık. Böyle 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 para kazanacağız. Daha iyi ekipmanlarla daha zor yerlere gideceğiz. Daha riskli bölgelere gideceğiz. Ve çok daha tehlikeli yaratıklar bularak daha yüksek para kazanacağız. Bakalım. Eğer altımıza sıçmazsak devam edeceğiz bakalım arkadaşlar. Geldiğiniz, izlediğiniz için çok sağ olun. Eğer bu serinin devam etmesini, bu oyunla da ilgili daha fazla video görmek istiyorsanız da beğenmeyi unutmayın. O beğenilere göre, izlenmeye göre serinin devamını getireceğiz artık. Haydi bakalım, görüşmek üzere.